Şimdi ama hayvan bu taraftan gelecek.
Gel izleyelim. Utansınlar gel.
Beyaz aslanımız Pamuk, 2 yaşında bir beyaz aslan. Biliyorsunuz dünyada çok az sayıda kalmış hayvanlar. Bizde de 2 çift artı bir de genç olarak 2 yaşında Pamuk'umuz var. Pamuk'un şöyle bir özelliği var. Tahmin yeteneği var biraz. Onu keşfettik, öyle söyleyeyim. Geçmişte yaptığımız birkaç şeyde, örneğin mesela Amerika Başkanı'nın bilmişti yani ki o dönemde diğer adayın olma ihtimali yüksek görüyordu herkes ama o bilmişti. Bugün de şampiyonluk için, Süper Lig şampiyonluğu için bir tahmin yapmasını istedik Pamuk'tan. Gördüğünüz gibi eşit miktarda et koyduğumuz kutuları eşit mesafede önüne koyduk. Pamuk'un ilk tercihi Fenerbahçe oldu. Muhtemelen Fenerbahçe <laughs> şampiyon olacak gibi çünkü bugüne kadar tahminleri tuttu. Tabii bu bir tahmin ama olma ihtimali yüksek.